7. ayda 15.57 zam aldı. SSK, Bağkur 16.67 zam aldı. Şimdi 14.469 lira alan bir emekli şimdi şu anda 16.880 lira maaşı oldu. Şimdi şu anda ben Rize'ye bakıyoruz, orada 15.000 liradan aşağı ev kirası bulmak çok zor. Ama bulursun bodrum katlarını. Şimdi bir bakıyoruz ki ya hem enflasyon düşüyor, bugün bakıyoruz benzin, mazot 55'in üzerine çıkmış. Ya böyle bir saçmalık olur mu şimdi şu anda? Ben zaten şimdi şu anda TÜİK'e ben değil hiç kimse inanmıyor. Ben şimdi bir örnek daha verdim. TÜİK bir rakam çıkarttı. Ev kiralarını %43 küsür, %44'e yakın. Ben şimdi bakıyorum emekli 15.57 birinci ayda zam aldı. Şimdi 16.67 zam aldı. İkisini birleştiriyorum. Fakat bizim %43, 44 civarında sen kiralara artış yapabilirsin diyor. Bizim şimdi şu anda bize azamı %11 puan daha vermesi gerekiyor. Şu anda TÜİK'in hesabına göre. O zaman benim 11 puan nerededir? Sen bana 12, 13 puan daha emekliye sen ilave etmen gerekiyor. Yoksa yani bizi emeklileri ayda her geçen gün bizim alım gücümüz azalıyor. Emekli inan bana inimini inliyor. Burada emekli geliyor, inan bana öyle emekli var ki diyor ki başkan ben akşam eve gideceğim. Hanım bana dedi ekmek götür ama cebinde ekmek alacak parası bile olmayan emeklilerimiz var. Biz buna üzülüyoruz. Ben bir rakam daha şimdi şu anda vermek istiyorum size. Diyelim ki bizim bir 2018'de biz bir ikramiye aldık. 1000 lira değil mi? O zamanlara o 1000 lira alan biz 2018'de bir tane küçük baş çektik. Hayvan kesiyorduk kurbanda. Şimdi şu anda 5 emekli birleşiyor ancak küçük bir baş hayvan kesebiliyor. Ya böyle bir rakam olur mu? Biz diyoruz ki bir pasta var ise bunun dağıtı, pastanın adil dağıtımı olsun. Ağlayacaksak hep beraber ağlayalım ama gülecekse de hep beraber gülelim. Bir pastanın %90'ını bir tarafa verirler, %10'unu bize verirler. Onun için biz ayrıca her zaman için mahkemiz. Siyaset olarak benim siyaset ekmek. Ben hiçbir siyasetçi ilgilendirmiyor. Ben o parti o parti yok. Benim emeklinin masasındaki ekmek çoğalıyor mu azalıyor mu? Her gün ekmekten bizim azalıyor. Onun için şimdi şu anda bir ekmek 15 lira. İki ekmek adam alsa 30 lira. Bunun hesabı ne de bu adam nasıl çıkacak bunun alttan? Vallahi şimdi şu anda ben emeklilerin durumuna üzülüyorum. Hepimiz de içerisinde olmak şartıyla. Ben emekli olduğum zaman asgari ücretin yazamı 3,5 katından ben maaş alırdım. Şimdi şu anda aldığım zamla beraber asgari ücretini bir tık geçtim. Düşün bu durumlara biz düştük. Bizim anlatacak çok şeylerimiz var da içimiz yanıyor da hepsini de zamanımız olmuyor belki anlatamıyoruz. Onun için